Yağlı Pehlivan güreşleri, baş pehlivanlık ikinci tur karşılaşmaları. Yağın da soğuk oldu. Evet. Hüseyin Gümüşalan Mustafa Taş'la karşı karşıya. Acaba Ulu Gazi'nin rövanşı olur mu?
Meter, meter, meter. Evet. Değerli güreşseverler, küçük orta, küçük boy. Yarı final müsabakalarını yapacak pehlivanlarımız. Samet Taşdelen, Kulamızın mimarı, güreşlerimizin tertip komite başkanı, değerli başkanımız Sayın Hüseyin Tosun adına güreş yapıyor.
İsmail Koç, Hamza Köseoğlu, Kürşat Şevki Korkmaz, Hüseyin İyican, Osman Aynur, Ünal Karaman,
Yine bugün er meydanımızda Kulalı iş adamı, Tezcan mobilyalarının sahibi Mustafa Ali Tezcan adına güreş yapıyor.
Kaan Kaya, Faruk Akkoyun. Diğer pehlivan Turak.
Manisa Kula, alkışlıyoruz pehlivanımızı. Yunus Emre Sakallı, Denizli Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki Başkanımızın pehlivanı. Aynı zamanda bugün er meydanımızda Pamukkale İl Meclis Üyesi Mehmet Dönmez Başkan adına güreş yapıyor. Manisa Turgutlu. Caner Kızılkurt, Turgutlu Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanımız Hasan Hüseyin Coşkun adına güreş yapıyor. Manisa Turgutlu. Yılmaz Bakan, Denizli Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki Başkanımızın adına güreş yapıyor. Yine er meydanımızda Pamukkale Belediye Meclis Üyemiz Sayın Mehmet Dönmez adına güreş yapıyor.
Çok hızlı hareket yok. Evet.
Denizli Pamukkale. Allah Allah!
Böyle daha hepsinde böyle.
İllallah! Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara yarı finalde alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Yağ görevlisi er meydanında salınacak olan sıraya geçen pehlivanların tamamını yağlayalım.
Yağ da soğudu, hava da soğudu. Güreşler ısındı.
Meter, meter. Değerli güreşseverler, küçük orta, büyük boy yarı final müsabakalarını yapacak pehlivanlar. Himmet Bağcan, Yörük Bey'i Halis Aslan abimiz adına güreş yapıyor.
Hakem, hakem. Kadir. Kadir Bey. Hakem Bey.
Denizli Acıpayam, Eren Özdemir. Denizli Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki adına güreş yapıyor. Yine bugün er meydanımızda Denizli Pamukkale Belediye Meclis Üyemiz Sayın Mehmet Dönmez adına güreş yapıyor. Manisa Salihli. Sedat Ertuğrul Yoksul. Tur Demir Metallerinin sahibi iş adamı Sayın Faik Bahçecikli adına güreş yapıyor. Manisa Turgutlu. Ali Karabaş.
Evet, Ünal Karaman galip geldi.
Karvel Grup
Osman Aynur'u
Baş pehlivanlık güreşlerinde
Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın
Osman Aynur galip geldi.
Osman Aynur galip.
Trabzonlu iş adamı Zafer Velioğlu adına güreş yapıyor.
Pardon. Osman Aynur Ünal Karaman sürekli başarılara koşuyor.
Muğla Milas.
Son zamanlarda büyük başarılara imza atmaya başladı. Demek ki yaş ilerledikçe daha tecrübe kazanıyor.
Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara yarı finalde alkışlarla diyelim maşallah.
Evet, Mustafa Koç da
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş galip.
Haydi aslanlar, Allah ferman versin. Büyük orta ve başaltı pehlivanları.
Davullar. Davullar. Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, şu anda güreşlerimizin değerli A adayı Çeçen Mermer'in sahibi Sayın Ahmet Öksüz tarafından protokolümüzde ve seyircilerimizin arasında bulunan hanımefendilere gül dağıtılmaktadır. Değerli A adayımız Ahmet Öksüz'e göstermiş olduğu ilgi, alaka ve bu inceliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bir alkış istiyorum kendilerine.
Evet, büyük orta ve başaltı pehlivanları er meydanına. Başpehlivanlık müsabakalarında Kaan Kaya galip. Evet, büyük orta. Haydi arkadaşlar.
Evet.
Büyük orta galipleri, büyük orta galipleri sahaya, büyük ortalar.
Korkmaz yerini salona çıkar.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Kürşat Şevki Korkmaz galip.
Evet, çok kısa sürdü ikinci tur karşılaşmaları. Üçüncü daha da kısalacak herhalde. Kala kala, evet. Hamza Köseoğlu ve İsmail Koç karşı karşıya.
Davullar. Evet saygıdeğer misafirler, büyük orta güreşlerinde yarı final. Sertaç Çavdar, Balıkesir Gömeç Belediye Başkanımız Mehmet İrem Himam adına güreş yapıyor. Balıkesir Gömeç. Başpehlivan Gür.
Gürbüz.
Antalya Kumluca Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Köleoğlu adına güreş
Evet, İsmail Koç'tan da muhteşem bir yeniş.
Başpehlivanlık güreşlerinde İsmail Koç galip.
yapıyor. Antalya.